Bu efekt beynimizin yüzde kaç çalıştığını gösteriyormuş.
Abi ne yapıyorsun anlamadım.
Sınırları zorluyor.
Arkadaşlar yardım edin. Abim, abim gülme krizine girdi.
Çok klas, çok teknik, çok akıllı, çok kaliteli.
Cüf cüf cüf. Sarı tren cüf cüf cüf. Ana yası bana smackdown yaptı. İkinci tren cüf cüf cüf. Dum dum. Yirminci tren cüf cüf cüf.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Hep beraber. Ye, two, three. A, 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 A. O, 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 O. E, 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 E.
Je ma pel.
Je ma Pel.
Great. Okay, faster. Je ma pel.
Je ma Pel.
Je m'appelle.
Mi pupu.
İnsanını buldum. Bundan sonra bir mevzunuz, bir sıkıntınız, bir derdiniz varsa bizi çağırın. Yemin ederim patlatırız, kollikine sokarız. Bir tane foto, aynı foto.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın, ben yokum ya şimdi. Senin kokun başka. Boş ver.
Çekilin yoldan, ben geliyorum. Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar.
Aga ne alakası var? Ben anlamadım, bir dakika dur, tamam tartış. Aga bir sen dursana bir dakika aga. Agalar. Şş, agalar bir bana bakın. Aga sen, aga sen ne yaptın aga?
Bir baksan içeride hani atıyor mu ki?
Ne oldu lan?
Oğlum sen vurdun kuşun da hakkını yiyorsun pezevenk. Bu kuş ne isim ne? İşte bir tecik de yok lan oğlum.
Erru meru, erru meru, efetua, sepetua, mefetua. Geliyorum ha! Ey cinlerin şahı, lübü lübü lüp lüp, şu kızın ruhuna girdinse çık. Üç kere, beş kere, yedi kere hu hu püf. Geldi vakit saat, etsin sultan rahat. Hu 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 püf püf.
Çok klas, Çok teknik, çok akıllı, çok kaliteli.
Ama sen otuz tane yumurtayı nasıl yiyorsun amına koyayım hızlı hızlı? Bir göstersene.
Nasıl yiyorum göstereyim mi?
Göster bakayım.
Dur şunu da göstereyim ben sana. Alıyorsun kardeşim.
He.
Önce ön dudaklarına koyuyorsun.
Ne yok?
Sadece bu danamız yatıyor. Durmadan beş gündür yiyip yiyip yatıyor. Kalksa onu da satacağız ama bir türlü kalkmıyor. Kalktığı zaman da durmuyor. Yerinde durmuyor.
Devamlı böyle sağlam ol. Devamlı böyle dik dur. Devamlı böyle sert ol. Çünkü bir kavga olduğu zaman seni yanıma alıp kavgaya gireceğim.
Hav hav hav. Oy! Belediye zehirlemedi mi hala? Hadi be. Haydi. Hadi. Vallahi gelirim üstüne.
Söylesene lan.
Böyle yapma.
Nasıl yapma lan? Nasıl yapma? Kendini de beni de ne hale soktuğunu görmüyor musun lan? Hiç gurur yok mu lan sende? Hiç utanmaz mısın? Erkek değil misin lan sen? Erkek değil misin?
Kanka.
Efendim?
Senin kız bana yazdı da senden ayrılmak istiyormuş kanka.
Nasıl, nasıl oğlum ya? Düne kadar iyiydik. Bir sorun yok.
Bilmiyorum kanka, vallahi bana öyle mesaj attı.
Kanka iki dakika verir misin bana?
Tamam kanka.
Yüzünüzü buzlu suyun içine sokun. Yaklaşık on dakika bekledikten sonra işlem tamam.
Şimdi şeytan diyor ki şuna iki tokat çek, bir de midesine indir, çenesine iki yumruk. Ama yapamam ki, vuramam ki. Size karşı saygısızlık olur. Ama vurmamak için kendimi zor zapt ediyorum. Ama yapamam ki. Gördünüz, hiç vurmadım.
Aa, sen şimdi Instagram'da gördüğüm çocuksun.
Evet.
Ben senin storylerini, postlarını çok beğeniyorum. Çok kültürlü birine benziyorsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Sen nerelisin?
Ben Diyarbakırlıyım, o karıya bak amına.
Panakamadama pi panisha, ti panisha, alo, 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 lady, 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 paho, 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 alo, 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 lady.
Şaka yapası.
Şu boşluğu gördüğüm için bu arabanın daha önce kaza yaptığını söyleyebilirim. <laughs>
Aman abim. İyi misin?
Yok iyi sağ ol.
Bir şey diyordun.
Bir şey demeyeceğim.
Söyle söyle hadi, içinde kalmasın. Hadi abi hadi.
Yok daha bir şey demeyeceğim.
<laughs> Emin misin? E hadi görüşürüz. Ne, nasıl?
Ne görüyorsun?
Yakışıklı birini.
Orası belli, başka ne görüyorsun?
Gözümü, kaşımı, ağzımı.
İyi bak, bak, başka bir şey daha var. Haşin, sert bir erkek yüzü. Gördün değil mi? Hı. Şu sertliğe bak. Şu sertlik hiçbir erkekte yok vallahi.
Biliyorsun yarın seçim gelirse bu kaybeder.
Peki anket yapıyoruz. Yarın hangi partiye oy verirsiniz?
Yarın ben kime vereyim? Yani vereceğim emin ol. Ben kafadan böyle dolaştırıyorum, dolaştırıyorum. Çünkü ben bunları hepsi görmüşüm. Ama biz Tayyip Erdoğan'dan e, yani emindir. Tayyip Erdoğan da bu sefer şeye götürüyor, markete zabıta götürüyor. Zabıta dolaşıyor. Biz kimseyi herhangi bir şey çıkartmadık. Peki adam çiçek yağı iki yüz milyona almıştır, sekiz yüz milyona veriyor. Sen neredesin? Sen nerededir? Sen bu milleti görmemiş mi? Seni karı tok, bizim karımız açtır. Yarın bu millet oyu yandırır.
Baba.
Ha baba.
O kız benim olaydı.
Ee?
On milyar borcum olaydı.
Abo o kadar mı seviyorsun?
Ha.
Hayırdır? Bir soru sorabilir miyim? Geçen hafta üç tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben bir şey bilmiyorum.
Gündemi takip etmiyor musunuz?
Hiç kimseyi takip etmiyorum.
Yok. Peki siz teyzeciğim?
Bilmem. Dişi yoktur konuşsun. Onun dişi yoktur konuşsun.
Dişi yok, konuşamıyor.
Ha, konuşamıyor.
Peki tamam, sağ olun.
Benimle Karadeniz'e kaçmaya var mısın?
Varım.
Gelir misin benimle Karadeniz'e?
Gidelim aşkım, oradan da Çorum'a uğrarız.
Allah'ım şöyle kız arkadaşım olsun, bir milyon borcu olsun yarabbim.
Ne haber aşkım?
Ne oluyor lan? Abla, abla yanlışlık oldu. Vallahi yanlış. Abla ben İ T T'ye biliyorum. yüz otuz üç T'ye biliyorum, yapma abla.
Selamünaleyküm.
Git lan, ne var lan?
Yazıklar olsun.
Dur ne ne?
Dur oğlum dur. Dur oğlum. Adam bu ne boktur benim bak.
Bıktık ya.
Şimdi seni yedim hergele.
Suyu bardakla iç bak. Dikme kafana. Yastıkları dağıtmadan otur. Tişörtünü kirlere at.
Şöyle yanımdan uzaklaşın bir. Git lan, ne var lan? Adamı dinden imandan çileden çıkartmayın ya.
Hı?
Bir tane öğrenci alır mısın?
Oğlum siz ne zaman büyüyeceksiniz lan? Bir tam verin artık ya.
Kaptan benimkini de alır mısın?
Az öte dur, gözünü seveyim, benimkini alır mısın nedir ya?
Sado ben gidip o kız kalesine bir elimi vurum geliyor.
Mehmet pir dur gitme ha, boğulursun.
Yok yok, ben ajne biliyorum.
Tamam, annen sana emanet amı kira, dikkat et. Vay hani ne Mehmet'ime nasıl ajne biliyor. Yavaş boğulursun Mehmet. Pir dur gitme.
Çocuklar, anneniz geldi.
Eskiden her şey güzeldi baba ama eskiler eskide kaldı. Devam. Öyle değildi. <laughs> Eskiden eskiden güzeldi değil mi baba?